Merhabalar, selamlar sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün yine çok güzel bir burç yorumu ile karşınızdayım. Bugün sevgili yaylar sizin için buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere önümüzdeki günlerde neler olabilir bunlara bakacağız. Bir kart açılımı, sonrasında bir dilek açılımı, o da tutacağınız dilekle alakalı olacak. O yüzden hemen siz dileğinizi tutun. Ben kartlarımı karmaya başladım. Hepinize niyet alıyorum sevgili yaylar. Bakalım önümüzdeki günlerle size neler vaat edecek kartlarımız. Sevgiyle kabul edin, uymuyorsa evrene iade ediniz. Bu burç yorumları bittikten sonra Şubat ayı burç yorumları gelecek. Takipte kalınız. Videolarımın devamı için ve benim niyetlerimden yararlanabilmek isterseniz abone olmalısınız ve videolarımı beğenmelisiniz. Çünkü ben bir tek abonelerime niyetliyimdir. Şimdi sizlerin niyetine kartları hemen seçiyorum sevgili yaylar. Evet. Şimdi canlarım benim. Öncelikle biraz sıkılmışsınız. Bir içsel huzursuzluk yaşıyorsunuz içinizde. Aslında paraya bağlıyorum ben bunu. Parayla ilgili bir takım sıkıntılar olduğunu ve işin içinden çıkamadığınızı hissediyorum. Ama çok fazla bir şeyleri dert ettiğinizi, bedeninizi, kafanızı o kadar çok yorduğunuzu düşünüyorum ki hani bu kadar düşünmek sizi gerçekten sağlığınızı bozabilir. O yüzden kendinize bir gelin. Zaten bu para konusu beş aylık süre içinde bitecek. Borcunuzu kapatacaksınız, yatırım bile yapacaksınız, hatta arttıracaksınız, kenarıya para bile koyacaksınız, öyle söyleyeyim. Özellikle yay erkekleri, aklınızda biri mi var? Bir kadın mı? Sevgiliniz mi? Kız isteme durumları olabilir, ona evlilik teklifinde bulunacaksınız. Hayalinizdeki gibi, yani o hak ediyor çünkü bunu ve en güzeli olsun istiyor olabilirsiniz. Her şey çok yolunda giderken bir anda böyle ailenizle ilgili sorunlar, mahkeme, dava, para meseleleri, miras konuları kardeşler arasında biraz e, sizi çıkmaza götürebilir. Biraz bununla alakalı sinirleriniz bozulabilir ama sonrasında bu sancılı dönem bitecek. Herkes hakkını alabilecek. O konuda içiniz rahat olsun.
Sizin bir anahtarlık işiniz var ve bir çözüm arayışı içindesiniz. Bir evle ilgili, özellikle bir ev alım satımı ya da araba alım satımı ile ilgili. Ama aslında kapıyı açacak olan anahtara sahip sizsiniz. Bu kadar net. O yüzden artık bu durumu da oldu bilin diye düşünüyorum. Özellikle ayrı olanlar, ayrıldığınız kişi sizinle kavuşmak istiyor. Tekrar geriye dönmek, sizinle olabilmek, yani eski bir aşk yeniden canlanabilir ve hayatına bu kişi tekrar gelebilir. Belki onu çok özledin, belki belli etmiyorsun ama bir yerlerde kalbinde yine onun eksikliğini yaşıyorsun. Özellikle size bir haber gönderecek, bir iletişiminiz olacak. Ee, ya da, ya da biriyle bir haber gönderecek size. Bu da olabilir. Ve sonrasında aranızdaki sorunları çözmek, problemleri bitirmek için karşı karşıya geleceksiniz ve bir şeyleri konuşacaksınız. Onun haricinde iş hayatınızda e, biraz kafanızı işe vereceksiniz ve farklı bir iş, e, yöne verdiğiniz zaman en azından unutabileceksiniz bir şeyleri. Hani her şeyi hemen öyle arka arkaya düşünemezsiniz. Bir konuya odaklanmanız gerekiyor. Ve sizin aslında peşinden gitmeniz gereken ya biri var ya da bir konu var. Hep bir şeyleri ertelediniz, ertelediğiniz için belki e, artık bu ertelediğiniz şey neyse ona bir adım daha yakınsınız, onu da söyleyeyim. Bir düğün olacak, bir nikah olabilir. Ee, özellikle evli olanlar, yeni evlenmiş olanlar bebek düşünmüyorum daha dediğiniz anda sürpriz bir hamilelik gündeme gelecek. Ee, <laughs> böyle bir sürpriz yani, onu da söyleyeyim. Özellikle çocuğu olanlar ve çocuklarla ilgili e, bir işiniz varsa ya da öğretmenseniz işinizde çok başarılı olacaksınız. Bir de kendi çocuğunuzun derdine bunu öğrenip ona göre bir yol izlemeniz gerekiyor. Biraz stresli çocuğunuz. En önemlisi arınmanız gerekiyor. İçinizde e, bir takım sıkıntılar var. Aslında sizi olumsuz duruma sokan bir takım insanlarla aranıza mesafe koymanız gerekiyor. En önemlisi sizi düşünerek her duasında, her secdeye eğildiğinde e, size dua eden o yakınınız sayesinde gerçekten korunuyorsunuz ki ben bunu anneniz olduğunu düşünüyorum sevgili yaylar. Evet. Şimdi dilek açılımımızı gerçekleştirelim. Olan kartlar bunlardı, çıkan kartlar. Hepsini kendi hissettiklerimi de sizlere açıkladım. Esmer bir erkekle karşı karşıya gelip bir şeyleri çözmek için uğraşacaksınız. Ama bu kişi paraya çok açgözlü olduğu için sizi para konusunda kandırabilir. Dikkat edin. Birinci çinko bak bu. Gerçekten sıkıntı.
Finansal anlamda rahat olmak istiyorsunuz. Ee, dediğim gibi beş aylık süre içinde bu süreç bitecek. Borçlarınızı ödeyeceksiniz. Ee, bir de aslında e, işinizle ilgili bir iş yer değişikliği de olabilir. Buna da hazırlıklı olun. Büyük bir fırsat, büyük bir teklif iş hayatınızda karşınıza çıkabilir. Karar verme evresinde olacaksınız diyelim. Uzak bir yerde yakınınız var mı? Bir sağlık problemi gündeme gelebilir. Bunun haberini alabilirsiniz. Bir tatil kaçamağı, bir gezi planı arkadaşlarınızla keyifli bir tatil için plan yapmışsınız ve bu plan ertelenmeyecek. Yolunuz açık. dokuz gün içinde bir telefon haberiniz gelecek ama bu telefon haberi e, çok uzun zaman önce ayrıldığınız o kişiden. Bir anda arayacak sizi. Neye uğradığınızı şaşıracaksınız. Kendinizi biraz düşünün. Hep birilerini düşünmüşsünüz. Bu dönem biraz kendinizi düşünün. Kendinize önem verin. Spora biraz merak salın. Çünkü biraz kilo almış olabilirsiniz sevgili yay erkekleri özellikle. Bir doğum günü sürprizi var. Bu doğum günü sürprizi olur. Evlilik yıl dönümü olur. Eşinizden hiç beklemediğiniz anda ve hediyeleriniz de var. Onu da söyleyeyim. Hediyeniz gelecek. Bakın evliliği kafanıza koymuşsunuz ve bir evlilik var. üç aylık süre içinde evlilik, nişanlılık ciddi bir boyut kazanacak. İlişkiniz hangi evredeyse. Çok dedikodu kaynıyor yalnız. Cadı kazanı gibi etrafınız. O onu konuşuyor, bu bunu konuşuyor ama bundan en çok etkilenecek insan sizsiniz. O kişilere de güzel bir ayar verip hayatınızdan def edeceksiniz. İşe yaramayan insanlar. Öyle boş boş konuşuyorlar sadece. Özellikle tapu ile ilgili bir işiniz varsa çok sevdiğiniz bir erkek arkadaşınız sayesinde bu iş tamamen çözülecek. Onun desteğiyle alakalı bir durum. Para konusunda eliniz çok açık. Ee, biraz dizginleyin kendinizi, biraz tasarruf yapın. Bir de para konusunda haksızlığa gelemiyorsunuz. Sanki geçmişte çok büyük bir haksızlığa geldiniz. Ee, bir kefil oldunuz birine ama ödemedi mesela. Şimdi aynı şey tekrar başınıza gelebilir. O yüzden dikkatli olunuz. Birisi gelip bana kefil ol, bana kredi çek şöyle böyle derse bir arkadaşınız inanmayın. Bakın can ciğer arkadaşınız bile olsa, ailenizden biri bile olsa yapmayın. Bu devir böyle devir.
Arabanızla ilgili bir problem olabilir önümüzdeki günlerde. Arabanızı bir bakım yaptırın ya da servisine götürün. Arabanızın motorundan bir ses geliyor olabilir mi? Buna da bir dikkat edin lütfen. Artık dengeyi kurabileceksiniz. Dengeli bir hayat, huzurlu bir hayat. Tek istediğiniz bu aslında. Biraz kavgalar, tartışmalar olsa da hani tuzu biberi diyebilirsiniz ama biraz işler cırgından, cırkından çıkıyor olabilir. Anlayışlı olun birbirinize. Kimle olursa olsun. Sizin sabrınızı deneyen, sabrınızı zorlamaya çalışan, aileden bir kişi özellikle biraz baskın bir karakter olabilir, dominant bir karakter. Onunla zıt kutuplar gibisiniz, hiç uyuşmuyorsunuz. Belki ablanız, belki abiniz ama size bir konuda ısrarcı davranabilir. Onun ısrarı sizi biraz bezdirebilir. Bunu da söyleyeyim. Kalp kırmayın, öfkenize yenik düşmeyin. Evet. Dileğiniz üç gün, üç saat içinde olacak. Ve güzel bir haber gelecek. Bu haberden sonra aslında olacak. Aslında bu üç sinek ve üç maçanın diğer bir anlamı. Kafaya taktıklarınız gerçekten çok önemli şeyler miydi? Şöyle bir geçmişe dönün bakın. Hani geçmişte çok fazla kafaya taktınız ya. Hani değerli mi şu anda onu soruyorum sizlere. O yüzden her şeyi akışına bırakın. Hiçbir şeyi kafaya takmayın. Benden size tavsiye. Çok teşekkür ediyorum. Güzellerim benim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere diyelim. Unutmayın canlarım. Beni burada görmek isterseniz, videolarımı hep atmamı isterseniz abone olmalısınız. Emeğe saygı duyuyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Beni dinleyen, destek olan herkese de minnettarım. Hoşça kalın. Çok çok öpüyorum. Allah'a emanet olun.